Arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Neye girelim? Brookhaven tabii ki de. Yani Roblox. Şimdi insanları trollemek istiyorsanız ben size talimatlarını yapacağım videoyu çektikten sonra. Hadi bakalım. Bu arada şu kasanın kodunu göstereyim hemen. 67 67 604 diyeceksiniz. Tamam. İnsanlar trollemeye başlayalım. Mesela gelin şunu saldır. Olmuyor ama. Allah'ım. Olmuyor ama neyse, boş verin siz. Bakmayın profilime, bakmayın fakir. Neyse, tamam. Oyuna girdik. Mesela şu kız, şu kasanın evin, bunun kasasını soyun. Bir kişinin sahibinin haberi olmadan soyun. Soyun, tamam mı? Ben mesela bunu aldım, sahibi gelmeden flick yapacağım. Flick. İşim bu kadardı. Bay bay.